Herkese selam. Tabii ki beklenen videolardan bir tanesi de mesafe testi. CE modda şu anda bir mesafe testi deneyeceğiz. Hava çok rüzgarlı değil, o yüzden de tam böyle test zamanı diyebiliriz. Biliyorsunuz OcuSync 2.0 teknolojisi sayesinde bizim bağlantı teknolojimiz çok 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 ileri oluyor şu anki drone teknolojileri arasında. Wi-Fi bağlantısı kullanmadığımız için de daha iyi sonuçlar, daha iyi sinyal kalitesi ve daha uzun mesafeler elde edebiliyoruz. Şimdi Mavic Air 2'deki bu özelliği kullanacağız. Bakalım Mavic Pro'da olduğu gibi bu OcuSync teknolojisiyle beraber ne kadar mesafe yapabileceğiz, bunu göreceğiz. CE modda yapacağız, yani Avrupa modda. FCC mod için ilerleyen videolarımı bekleyin. FCC modla ilgili çalışmalarım sürüyor. Umarım Mavic Air 2'de de bunu gerçekleştirebileceğiz. Hadi gelin testimize başlayalım. Batarya %99'da, uydu sayımız 12. Şu an her şey iyi. Sport modu alacağım kalktıktan sonra ve bakalım maksimum ne kadar gideceğiz. Sonuna kadar zorlayacağım ta ki görüntü gidene kadar.
Gave you too much, now I'm swallowed.
50 metre yükseklik yeterli. Sport modu aldım. Hadi bakalım. Şunu da söyleyeyim, çok fazla yükseklik demek fazla rüzgara maruz kalmak demektir. O yüzden aklınızda olsun, mümkün mertebe gereksiz yüksekliklerde uçmayın. Ve aynı zamanda return to home yüksekliğiniz de garanti olsun diye gidip de böyle 100-120 metreler falan yapmayın. Rüzgarlara yakalanırsınız.
Let me bleed as I bleed for you, cry for you. Oh, let me bleed. Let me bleed. Let me.
Genelde böyle metal yapılar vesaire gibi yansıtıcı yüzeylerin üzerinden geçerken sinyal kirlilikleri yaşayabilirsiniz. Ben de muhtemelen bu aşağıdaki görüyorsunuz prefabriklerin üzerinden geçerken yaşıyorum bu sinyal takılma olaylarını. Ama elimi çekmiyorum, devam ediyorum. Hiçbir şekilde sorun yaşamadan atlıyorum gördüğünüz gibi.
All of the pain seems to follow Like a shadow dark and cold to the touch.
Amacımız test yapmaksa sınırları zorlayacağız. 7 kilometreyle geldik. Sorunsuz bir şekilde ilerliyoruz. Dönüşte muhtemelen bana dönemeyecek. Çünkü ben herhalde bir 9-10 kilometreyi göreceğim. Dönüşü batarya yetmeyebilir ama olsun, gider kendim alırım artık.
As I bleed for you, cry for you. Oh,
Görüntü gidiyor geliyor ama elimi gazdan hiçbir şekilde çekmiyorum. Ta ki simsiyah ekran olana kadar.
As I bleed for you, cry for you. Oh, oh. Let me bleed.
Şu anda gitti. Kaçta gitti ben de bilmiyorum açıkçası. Acaba ilerleyebileceğim mi? Gazı köklüyorum ama yok. Tamam, ne kadar? 8150 mi? Bakayım, ilerlemeye çalışayım. CE mod için 8150 metre oldukça iyi yani. 8 kilometre CE mod nerede bulacaksınız ya? Gayet iyi bir sonuç. Normal modu alalım. Evet, şimdi arabayla almaya gidiyorum çünkü geri dönemiyordu. %16'da batarya kaldı. Birazdan yolda beni göreceksiniz. Sağa doğru dönüp drone'u alacağız. Landing yapıyor. Gene aksiyonlu dakikalar. Dur bakalım nereye iniyor. Tabii ben onu oraya indirmeyeceğim de. Şöyle yola indirelim bari de. Anam. Yola indirelim derken evet, bir duralım da bakalım neredeymiş. Aa, geride mi kaldı bu? Dur bakayım. Nerede bu ya? Neyse şöyle yolun kenarına indirelim bari.
Landing.
Tamam, indik. Acaba nerede? Dur bakalım. Dostlar, gördüğünüz gibi mesafe testleri her zaman güzel sonuçlanmıyor. İşte burada gördüğünüz üzere şu anda ben tecrübemden dolayı burada bir paniklemedim, bir panik yapmadım ve yola doğru indirdim. Yolun ortasına indirmedim. Bir araba gelse etse basar geçer yani. Yolun kenarına düzgün gördüğüm bir yere indirdim ama şunu bilmeniz lazım ki yeni kullanıcılar böyle şeylere girmesinler. Yani ben ne kadar uzağa giderim falan filan öyle şeylere girmeyin. Tam tersi daha böyle gözünüzün hizasında olduğu yere 500 metre, 1 kilometre maksimum bu civarlarda uçurun. Çünkü ani bir batarya voltaj düşüşünde veyahut da bir ters rüzgara denk geldiğinizde bu tarz durumlarda panikleyebilirsiniz ve geri getiremeyebilirsiniz veyahut da geri getirecek bir batarya düzeyinizde olmayabilir. Gördüğünüz gibi bende de geri getirecek batarya düzeyi yoktu. Bunu tahmin ettim ve arabayla atladım, buraya geldim ve de güvenli bir şekilde indirdik. Şunu da söylemek istiyorum. %10'dan sonra otomatikman zaten drone inmeye başlıyor ve siz bu inişi durduramıyorsunuz. Yani bu drone kesinlikle iniyor. Tabii ki yukarıya doğru bir şeyleri bir şekilde yukarıya doğru kaldırabiliyorsunuz ama o en sonunda kendi yere iner. İnmezse zaten motorlar durup yere düşecektir. O yüzden kendini yere indirecektir. %10 bataryayı gördüğünüz anda o cihaz muhakkak yanınızda olsun ki zaten %10 bataryalarda biz normalde uçurmuyoruz. %30'u gördüğünüz zaman batarya seviyesi olarak inmeniz gerekmektedir. Hem bu bataryanızın ömrünü de uzatır. Bundan dolayı da gereksiz böyle maceralara katılmayın. Ben videolar çekiyorum. YouTube videoları atıyorum sizlere. O yüzden bu testleri yapıyorum. Yine de yapacağım. CE modda 8 kilometreyi gördük. FCC mod deneyeceğim. FCC modda nasıl olacak bilmiyorum. Gideceğiz, hiç geri gelemeyeceğiz. Çok dikkatli olmam lazım. Bugün yolu şaşırdım ama bir daha şaşırmamam gerek. Bu arada hemen unutmadan şunu da söyleyeyim. Bir çekiliş yapıyorum bu videoda. Nedir çekilişin konusu? Biliyorsunuz biz cihazları FCC mod yani Amerikan frekansı moduna alabilmemiz için, ki bunu da sinyal kalitesi ve daha uzun mesafeler uçmak için yapıyorduk. Çeşitli varyasyonlar yapıyoruz. Uygulamalar üzerinde kandırmalar yapıyoruz. Fake GPS'ler kullanıyoruz. Bunları yıllardır sizlere anlatıyorum. Fakat bunların basit bir yöntemleri var. İşte parayla satılan programlar var vesaire. Türkiye'de de bunlar var. Program üzerinden FCC mod ve Türkçe yazılım dediği zaman birkaç kişi aklımıza geliyor. Ahmet Murat Özyılmaz ve Hasan Arzakçı'nın sponsorluğunda onların desteğiyle bu programlardan hediye edeceğiz. Hatta bunların yanı sıra da bir iOS için Video düzenleme programı, paralı olan programı sizlere bedava hediye edeceğiz. Bunda Ahmet Murat Özyılmaz kendi gönlünden koparaktan sizlere ücretsiz bir şekilde yükleyecek. Onların yapmış oldukları bu otomatik FCC mod ve Türkçe uygulamayı sizler için çekiliş yapacağım bu videoda. 3 tane vereceğiz. Bunlardan bir tanesi DJI GO uygulaması için, yani Phantom, Inspire vesaire. Bir tanesi DJI GO 4 olacak. Spark, Mavic serileri gibi dronlar için yapacağız. Bir tane de DJI Fly uygulaması için yapacağız. Yani Mavic Mini için. İlerleyen günlerde aynısı Mavic Air 2 için de kullanacak inşallah. Şu anda Ahmet Murat Özyılmaz ve Hasan Arzakçı üzerinde çalışmaklar. Bizler de irtibat halindeyiz. Umarım testler olumlu sonuçları sizlere de bununla ilgili bir çekiliş daha yaparız. Onların sponsorluğunda 3 adet çekiliş yapacağız. Yapmanız gerekenler videonun açıklamalar kısmında yazılı. Bundan sonra uygulama sayesinde hem Türkçe arayüz hem de FCC kullanarak daha uzun mesafeler, daha iyi sinyal kaliteleri yaşayacaksınız. Ama şunu uyarıyorum, sadece iOS cihazlarda, Androidçiler dislike atabilir. Şaka yapıyorum tabii ki. Hepiniz like'a yüklenin lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.